Azra sen de sıraya geçer misin? Takip eder misin? Canalp hayır, hayır. Evet, parlayan yıldızlar eşini bul. Nerede? Gel sen benim elimi tut. Gelin bakalım.
Kaç tane onun yavrusu?
Bak dikkat edin, birisi de burada bak.
Kollarını biraz sıvarsan. Bak tamam.
Bakın çok sıkarsanız cırmaklayabilir.
Evet.
Salça değil mi?
Evet.
Yapma öyle.
Tam sevdirmiyor ki. Çok hayır, kuyruğunu bırak Mehmet.
Ben Nazan Aydın, Yönelt Koleji okul öncesi öğretmeniyim. Muğla'lıyım. Dünya Hayvanları Koruma Günü kapsamında Muğla Büyükşehir Belediyesi Hayvan Bakım Evi'ni ziyarette bulunduk. Hayvanlarımızı doğal yaşamlarında gözlemledik. Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Dünya Hayvanları Koruma Günümüz kutlu olsun.
Ben Merve Çamlı, Muğla Büyükşehir Belediyesi Sağlık Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı'nda veteriner hekim olarak çalışmaktayım. Bakım evimizde Dünya Hayvanları Koruma Günü kapsamında öğrencilerimiz bakım evimizi ziyaret ediyor. on on iki iki dört saatleri arasında vatandaşlarımızı da bakım evimize bekliyoruz. Bakım evimizde kısırlaştırma, cerrahi operasyonlar, hasta hayvanların tedavisi yapılmakta. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın can dostlarımıza verdiği önem doğrultusunda çalışmalarımıza devam etmekteyiz.